Alınlar Terlemeli. Yazan Mehmet Akif Ersoy. Cihan altüst olurken seyre baktın öyle durdun da, bugün bir serseri bir derbedersin kendi yurdunda. Hayat elbette hakkın, lakin ettir haykırıp ihkak, sağırdır kubbeler, bir ses duyar, da'vâ-yı istihkàk. Bu milyarlarca davadan ki inler dağlar, enginler, oturmuş ağlayan avare bir mazlumu kim dinler? Emeklerken sabî tavrıyla topraklarda sen hala, beşer doğrulmuş, etmiş, bir de baktın cevvi istila. Yanar dağlar uçurmuş, gezdirir beyninde dünyanın, cehennemler batırmış, yüzdürür kalbinde deryanın.
Eşer a'mâkı.
İzler keşfeder edvâr-ı hilkatten, deşer afakı, bir şeyler sezer esrar-ı kudretten. Zemin mahkumu olmuştur, zaman mahkumu olmakta. O heyhat istiyor hakim kesilmek, budi mutlakta. Tabiat bin çelik bazuya sahipken cılız bir kol, ne kahir saltanat sürmekte, gel bir bak da hayran ol. Hayır, bir kol değil, binlerce, milyonlarca kollardır. Yenk ahenk olmuş işler, çünkü birleşmekte mustardır. Bugün ferdi mesainin nedir mahsulü? Hep hüsran. Birer beyhude yaştır damlayan tek tek alınlardan. Cihan artık değişmiş, infiradın var mı imkanı? Göçüp mamurelerden boylasan hatta beyabanı. Yaşanmaz böyle tek tek devri hazır, devri cemiyet. Gebermek istemezsen yoksa izmihlal için niyet. Şu vahdet tarumar olsun deyip saldırma İslam'a, uzaklaşsan da imandan, cemaatten uzaklaşma. İşit, bir hükmü kat'i var ki istinafa yok meydan. Cemaatten uzaklaşmak, uzaklaşmaktır Allah'tan. Nedir iman kadar yükselterek bir alçak ilhadı, perişan eylemek zaten perişan olmuş ahadı. Nasıl yekpare milletler var efradında bir seyret, nasıl tevhidi ahenk eyliyorlar ibret al ibret. Gebermek istiyorsan başka, lakin korkarım yandın. Ya sen mahkum iken sağlık ölüm hakkın mıdır sandın?
Zimamın hangi ellerdeyse artık onlarınsın sen. Behimi bir tahammül varlığından hisse istersen. Ezilmek, inlemek, yatmak, sürünmek var ki adettir. Ölüm dünyada mahkûmine en son bir saadettir. Desem bir kere insanım, kanan kim? Hem niçin kansın? Hayır, hürriyetin, hakkın masun oldukça insansın. Bu hürriyet, bu hak bizden bugün ahengi sağ ister. Nedir üç dört alın, bir yurdun alnından boşansın ter. İstanbul bin dokuz yüz on sekiz.